Selamünaleyküm cümleten. Ee, bugün bahçemi geziyorum. Bakın ceviz bahçem çok güzel gözüküyor. Çok sağlıklı gözüküyor. Şöyle göstereyim. Ee, her şey çok iyi. Ama e, gözle görülemeyen, yani daha detaylı baktığınız zaman görülebilen e, bazı böceklerle başım belada. E, yani böcek de demeyelim. Aslında böceğin daha geri hali, yani kurt hali, e, larva hali. E, bunlara ne diyoruz? Manaslar diyoruz. Manas kurtları başımın derdi arkadaşlar. Her sene ağaçlarıma zarar veriyor, hasar, hasar veriyor. Bazen kurutuyor da, yani her sene illa, illa birkaç ağacıma, e, birkaç ağacımın kurumasına neden oluyor. Bakın şurada e, tespit ettim. Şöyle göstereyim. Bakın genel olarak ağacımın durumu çok iyi. Ama e, şuradan köküne doğru bakarsak, şuradan bakın sular akmış, çok taze. E, dibine kadar sular akmış. Bu taze olanlara müdahale edebiliyoruz. Yani bu çok ilerlememiş. Şöyle bir saniye. Makrodan alayım bakın. Bakın. Sanırım e, iki tane delik var. Ya da burada, buralarda bir yerlerde ya da ya da hani şöyle şöyle de olabilir. Çatlak gibi bir şey olabilir ya da orada konuşlanmış olabilir. Fazla ilerlemiş gözükmüyor. Buna müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben müdahale ederken e, bir yandan müdahale edeyim, bir yandan da anlatalım. Basit bir ince telle rahatlıkla e, bu kurdu alabiliyoruz buradan. Ucunu görüyorsunuz şu anda, ben ucunu e, yamulttum, çengel gibi yaptım. Yani bu geri çektiğimiz anda kurda takılıp tekrar e, geri çekebilmemize olanak tanıyor. Yani ucunu kanca gibi yaparsak e, kurdu rahatlıkla yerinden çıkar-, çıkarabiliriz. Ben anlatırken bayağı fark ettiyseniz bayağı bir içeride, bayağı bir yukarıdaymış. Yaklaşık bir otuz santim ya da kırk santim girmişizdir diye düşünüyorum. Bakalım çekelim, gelecek mi? <laughs> Oo, şuna bak. Öf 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 öf. Çok fenaymış. Çok iyi oldu. Çok iyi çıktı vallahi.
Parçalamış, yine de takılmış, geri almış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani geri almasa da bile, yani çıkaramasanız bile en azından yuvaya gidip parçalama ihtimaliniz çok yüksek. Bu yöntem çok başarılı. Arkadaşlar yine onu hallettik. Ee, yine dolaşıyorum. İkinci bir ağacı buldum bakın. Ee, ağaç, ağaç gelişiminde e, sorun yok. Çok süper. Ee, bunu daha önce aşı, aşı, aşılamışım. Bakın şu seviyelerden. Tür değişikliği yapmışım zaten belli. Şu ağaca bir bakın. Bir de şu ağaca bakın. Bu ağaç Fernor. Biraz daha geç açan, yani dölleyici olsun diye, dölleyici olarak çalışsın diye yapmışım. Şu, aha şurada da işte aşı yerleri var. Bakın buralardan bir ağaç kakan vurmuş. Başka da bir hasar yok. Yani buradan girme yok. Yani öyle bir yer buluyor ki kendine. Yani çok güzel bir yerden girmiş. Bakın. Şuradan girmiş. Evet, şuradan gözüküyor bakın. Şuradan girmiş. Şöyle devam ediyor. Aşağıya kadar süzülmüş. Bu süzü, süzülme işareti, yani kurt hala orada olduğunun göstergesi. Şu anda ağacın içinde bir yerlerde. Şimdi bunun da deliğini bulalım. Ee, yukarı mı aşağı mı onu tespit edip e, inşallah kurdu çıkaralım içinden. Şimdi e, tarım ilaçları buna etkili değil mi diye soracaksınız. Tarım, ila- tarım ilaçları buna etkili değil arkadaşlar. Günümüz tarım ilaçlarının dozajları az. E, yani yoğun bir e, eskiden, yani şöyle söyleyelim ya da eskiye göre az. Eskiden çok etkili ilaçlarımız varmış. E, gerçekten de öyleymiş. Bundan beş on sene önceki ilaçlar bu kurtları rahatlıkla içerideki kurtları öldürebiliyordu. Hatta e, bazı ilaçlar gazlı ilaçlar vardı. E, onlar ciddi anlamda ağacın içindeki kurtları bile dışarı attırabiliyor, çıkarabiliyor, öldürebiliyordu dışarı, dışarıda e, ölü kurtlar bulabiliyorduk. Ama şimdi günümüz ilaçları maalesef bu şekilde değil. Çok hafif e, do- dozajda olduğu için, tabii ki kalıntılar olduğu için gıda, e, tüketim bunlar etken. Yani e, biz de yani doğru buluyorum ya, yapılan şeyleri. Kalıntı bırak, bırakacağı için şimdiki ilaçlar çok yoğun değil. Farkındaysanız bıkmadan usanmadan deniyorum. Yani yönünü bulmak için muhakkak kurt içinde aşağıya, sağa, sola, yukarı her, her yönü deniyorum. Çünkü e, her, her tarafa gitmiş olabilir bu dalın içinde. Siz de böyle yapın arkadaşlar. Bıkmadan usanmadan her tarafa deneyin ki yani yönünü bulup e, kurda ulaşabilin. <laughs> Bak bu da çok güzel çıktı. Zaten parçalamışız bunu da. Arkadaşlar bu işlem çok iyi. Hem öldürüyorsunuz. Yani en azından içerisini kurcaladığınız için ölüyorlar. Yani çok basit bir şekilde de çıkarıyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bu yöntemle ağacın içindeki e, kurda ulaşabiliyoruz. Başka türlü ağacın içindeki kurda ulaşmamız mümkün değil. Bakın biraz zahmet verebiliyor. Yönlerini bulmak lazım. Hayvanı bulmak lazım. Yönlerini bulmak lazım. Biraz zahmet verebiliyor ama çok kısa bir zamanda e, kurda ulaşabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bakın delikle beraber. Arkadaşlar dönem olarak e, güncel bir dönem. Yani bu zamanlarda bu kurtlar e, ağaçların içine girmeye çalışıyor. Yani ağaçlara nüfus ediyorlar. Geç kalırsanız ne olur? Geç kalırsanız içinde çok ilerlediği için e, büyük ihtimal o bölgeye, yani onun bulunduğu bölgeye ulaşamayabilirsiniz. E, bu, bu zamanlarda e, müdahale ederseniz gördüğünüz gibi en fazla ilki, ilki en fazla otuz santim içerideydi ya da otuz otuz beş santim içerideydi. İkincisi de belki on beş yirmi santim, belki on beş santim içerideydi. Yukarıdaydı. İkincisi biraz zorladı. Neden zorladı? Çünkü bir e, kavis yapmış ama ince tel olduğu zaman e, o kavise de ulaşabiliyorsunuz. İçeriden çekebiliyorsunuz. Şimdi ben ağaçlarımı dolaşacağım. Başka var mı diye e, diğer bahçelerime de dolaşacağım. E, bu şekilde ağacın içindeki e, kurtları alabiliyoruz arkadaşlar. E, çok basit ve çok az bir e, zahmetle e, ve bedava, yani kendi çabalarınızla çok kolay bir şekilde ağacın içindeki kurtlara ulaşabiliyoruz. Arkadaşlar son olarak şunu da ilave etmek istiyorum. Yani bunlar e, belli bir dönem sonra pupaya dönüşüyor. Pupaya dönüşmesi için şu anda gördüğünüz gibi bu bunlar da çeşitli pupalar, pupa olmuş, pupa olmak üzere. Bu evrelerde toprağın altına, yani bitkinin köküne iniyorlar. Kökten dolaşan, yani sistemi, yani kökün dolaşan ağ, ağ sistemini çökerterek e, ağacı tamamen kurutmuş oluyorlar. E, bunun için akşam saatlerinde bu, bunlar e, bir bölümü yukarı çıkıyor. Eğer tam pupa evresine girmediyse bir bölümü yukarı çıkıyor. Bu esnada e, ilaçlama yaparak kurt-, kurtarabiliriz diye düşünüyorum.